Türk lirasındaki değer kaybının temel gıda fiyatları üzerindeki olumsuz etkileri de devam ediyor. Özellikle yumurta, süt, kuru fasulye ve sebze meyve gibi kalemlerde fiyatlar vatandaşı düşündürüyor. Üretici ile market fiyatları arasındaki makas da giderek açılıyor. Bazı ürünlerin fiyatı tezgaha ulaşana kadar yaklaşık dokuz kat artıyor.
Temel gıda ürünlerindeki hızlı fiyat artışı devam ediyor. Türkiye Ziraat Odaları Birliği'nin açıkladığı son verilere göre bazı kalemlerde üretici ile market arasındaki fiyat farkı da dokuz kata yaklaştı. Örneğin üreticide elli kuruş olan limon tezgahta neredeyse dört buçuk lira. Üreticiden bir lira seksen iki kuruşa alınan mandalinanın kilosu da tüketiciye altı lira otuz kuruş olarak yansıyor. Kuru soğan ve ıspanakta da üretici ve market fiyatları arasında uçurum var. Diğer yandan dana etinin ortalama fiyatında daha az bir fark göze çarpıyor. Ancak süt, yumurta ve kuru fasulye giderek pahalanan ürünler arasında yerini alıyor.
Gübrede, mazotta, tohumda, ilaçta, yemde yurt dışına bağımlıyız ve dövize bağlı olarak bu artışlar gübre dahil olmak üzere temel girdilerde fiyat artışı, çiftçinin daha az girdi kullanımı, daha az verim alması ve üretimde düşüşü gündeme getiriyor.
Kuraklık ve sulamaya yönelik yeterli adım atılmaması da yurt dışından ürün bağımlılığını artırarak fiyatların yükselmesine neden oluyor.
Dövizdeki artışın frenlenmesi, tarımsal girdilere mutlaka ek destekler verilmesi, desteklerin zamanında ödenmesi, çiftçinin üretime devam etmesi, dışa bağımlılığın azalması, yurt dışındaki artan fiyatları da dikkate alarak önümüzdeki yılda üretimin daha fazla artmasına yönelik somut desteklerin verilmesi gerekiyor.
Uzmanlar kur yüzünden önümüzdeki dönem enflasyonuna dair olumsuz bir tablo çiziyor.
Her şeyden önce dolardan enflasyona bir geçişkenlik olduğunu biliyoruz. Yaklaşık yüzde otuz civarında hesaplanıyor. Yani dolar bir birim arttığında diğer, yani enflasyon genel fiyatlar seviyesi onun üçte biri oranında artıyor. Önümüzdeki üç altı ay içinde enflasyona şimdi bu son aydaki, geçtiğimiz aydaki yüzde yirmilik artıştan yaklaşık bir beş altı puanlık bir ek yük geleceğini göreceğiz.
D V Haber'e konuşan tüketiciler fiyatlara yetişememekten, esnafsa satışların düşmesinden yakınıyor.
Yüzde otuz şu anda düştü. iki üç günde yüzde otuz düştü. Yani fiyatı sorup çekip giden oluyor.
Her şeye şekerinden tut, etinden tut, her şeyine karşı zam var yani. Makarna olmuş altı lira, iki, iki, iki lira makarna altı lira olmuş, yedi lira olmuş.
Geçen mesela ben şeye gittim markete abi. Ya yarım kilo tahin fiyatı olmuş otuz beş lira ya. Ya bu ne ya? Süt olmuş yedi sekiz lira.
Hepsini bir arada alamıyoruz hayatım. Allah kalabalık aileye yardım eylesin. Emeklilere yardım eylesin.
Türkiye İstatistik Kurumu Kasım ayına ait enflasyon verisini Cuma günü açıklayacak.